Merhaba, ben Müjgan Selen Karakaş, Özyeğin Üniversitesi'nde Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Şu anda daha ikinci sınıf olmama rağmen sektörle ilgili bize imkan sağlayacak derslerimiz var. Okulun akademik ve sosyal açıdan iyi donanımlı olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda ben bu imkanları kullanıyorum. Şu anda aktif olarak profesör hocamla birlikte TÜBİTAK projesindeyim. Bu projede bilgisayar tabanlı sınavların işlenmesini çalışıyoruz. Bu proje bana mezun olmadan sektörle ilgili imkan sağlayacak, deneyim sağlayacak bir proje. Bu yaz da İspanya'ya Erasmus stajına gideceğim. Bu da uluslararası sektörde bana deneyim sağlayacak bir imkan. Özyeğin Üniversitesi'nin sağladığı bu imkanlar bana hem kişisel hem de mesleki anlamda gerçekten katkı sağladı diyebilirim.